Sıkıntınız var efendim?
Vallahi vatandaşın gündemi ekonomi.
Nedir abi sıkıntınız, sorunuz? Ekonomide ne gibi bir sıkıntılar var?
Ekonomi, ekonomide sıkıntılar, yani her şey çok pahalı bildiğiniz gibi. Yiyeceklerden tutun, kiralardan tutun, yani her şey çok pahalı.
Biliyorsunuz Ekonomi Bakanı Mehmet Şimşek iki bin yirmi dördün Mart ayından sonra normalleşmeye başlayacağız dedi. Evet. Her gün market fiyatları biliyorsunuz değişiyor.
Evet, ben inanmıyorum. Ben şahsen inanmıyorum. Çünkü e, her sefer seçim öncesi e, düzeleceğini söylüyorlar. Daha önce yirmi beş bin dolar kişi başı milli geliri düşürdüler biliyorsunuz. Düştü yani. Şimdi iki bin yirmi altıyı söylüyorlar. iki bin yirmi altı gelir, iki bin otuz altıyı derler.
iki bin elli üç var.
iki bin elli üç var, iki bin yetmiş bir var. Bitmez yani tarihler. Her, herkes söyler tarih. Kafasına göre herkes tarih söyler.
Siz inanmıyor musunuz efendim?
Ya inanmıyorum. Ben ekonomiden anladığım için inanmıyorum yani. Ben bu şekilde bu iş çok zor. Çok zor.
Ne olacak efendim?
Vallahi bilmiyorum ne olacak. İleriki günlerde göreceğiz ne olacağını. Hep beraber izleyeceğiz yani. İzleyeceğiz. Yani ben bu şartlarda yani ekonominin düzeltecek adam çok zor yani. Nasıl yapacaklar? Devamlı vergi artışları geliyor. Yani bu insanlar bunun altında eziliyor. Tekrar bu büyük bir yük, külfet bu. Hiçbir insan bunu hak etmiyor. Bugün başka bir kanalda yine konuştuk. Bir simit on lira olmuş. Ee, üç liraya, iki buçuk liraya aldığımız makarna bundan iki sene önce olmuş on iki lira, on üç lira makarnaya. Efendim, Cumhuriyet altınını üç milyonla bir çeyrek düğünlere gidip arkadaşlarımızın çocuklarına takıyorduk. Şimdi hiçbir şey takamıyoruz yani. Ancak biraz para koyuyoruz zarfa, öyle veriyoruz yani.
Gramın gramı çıkmış efendim şu anda.
Gramın gramı da çıkar yani bunun e, yasaklar da yani yarın bir gün der ki altın da almayacaksın der, ne bileyim ne derlecek bilmiyoruz yani, artık şaşırdık biz yani.
Efendim sizi buradan hükümet yetkilileri duyuyor olsaydı en son ne söylemek isterdiniz? Bu zamlar hakkında, bu ekonomi hakkında.
Vallahi millete diyorlar ki israf yapmayın. Kendileri de yani israf yapmasınlar. İsraf etmesinler. Çünkü yani israf etmezse belki biraz daha toparlar yani. Çünkü herkesin özel arabaları var, şoförleri var, maaşları var.
Çok makam aracı var.
Yani israf, çok israf var. Yani millete diyorlar işte tasarruf yapın ama tasarruf yukarıdan başlar.
Efendim onlar da yukarıdakiler de şey diyor, itibardan tasarruf olmaz diyorlar.
Hayır efendim, olur. İtibardan tasarruf olur. İtibardan tasarruf olması da şarttır. Çünkü e, bu insanlar e, yukarıyı görerek hareket edecek. Yukarısı tasarruf yaparsa alttakiler de tasarruf yapar zaten ama insanların tasarruf yapacak hali kalmadı ki. Maaşlar belli. Yani en düşük emekli maaşı yedi bin beş yüz lira.
Biz soruyoruz efendim, artık kimsenin konuşmaya bile mecali kalmamış.
on bin lira. Yok yani konuşmak da istemiyoruz artık. Bıktık yani. Konuş konuş boşa konuşuyoruz. Bir ikincisi yani konuşsak ne olacak? Bir şey değişmiyor ki.
En azından içiniz rahatlıyor be abi.
E içimiz rahatlıyor. Yani konuşursan gel buraya diyecek. E ne olacak? O, o konuşmasın, bu konuşmasın, kim konuşsun? Biri çıksın konuşsun yani. Halk konuşması lazım. Yani hakaret etmeden, hakaret etmeden güzel güzel. Yani Konuşmakta bir e, sıkıntı yok yani. Yani hiçbir şey yapmıyor insan, konuşuyor. Yani. Sıkıntısını söylüyor. Kırıp dökmeyeceksin. Yapmayacaksın, bir ters bir hareket yapmayacaksın. Ama buna karşı da hala diyorlarsa ki yani konuşmak da yasak, konuşmayalım arkadaş, yani ne yapalım yani.
Yok efendim, konuşmak yasak olur mu ya?
Hani onu da yasaklayabilirler yani bugün, ne bileyim, sıkıntı yani. Yani insan konuşmazsa kanser olur ya. Yani insan derdini anlatması lazım. Arkadaş arkadaşa derdini anlatacak, rahatlayacak. Şimdi siz bana mikrofon tuttunuz, ben de diyorum sıkıntı var diyorum. Bu sıkıntı iki bin yirmi altının sonundan önce kolay kolay düzelmez. Ama düzelecek diyorlar. İnşallah düzelir. Ben otuz altı, kırk altı, elli altı, yetmiş bir tarih çok, herkes tarih verir. Gelen tarih verir, giden tarih verir. Peki yirmi bir senede niye düzelmedi bu olaylar? yirmi bir senede düzelmesi lazımdı.
yirmi bir senede düzelmeyen bir buçuk senede düzelebilir mi?
Hayır efendim, yirmi bir sene düzelmeyen bir buçuk günde düzelemez. Yani akıl var, mantık var.
Çok teşekkür ederim.
Bugün hepimiz insanlar mantıklı olması lazım. Herkes bilinçlenirse, herkes akıllı olursa ona göre iyi günlere doğru belki gidebiliriz.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. İyi çalışmalar diliyorum.
Çok sağ olun. Teşekkürler, iyi akşamlar. Kiralar hakkında ne düşünüyorsun abla? Biliyorsun gündemimizde çok fazla böyle ev sahibiyle kiracılar birbiriyle çok tartışıyorlar, kavga ediyorlar, mahkemeye veriyorlar. İşin içinden çıkılmaz bir hal oldu. Siz ne düşünüyorsunuz?
Ben ne düşüneyim? Yani asgari ücret daha on bir buçuk, kiralar otuz milyar. Ben ne diyeceğimi bilmiyorum. Yani bunun bir düzelmesi lazım. yirmi beş otuz milyar kira. Asgari ücret daha on iki buçuk olmadı. Üzülüyorum ben.
İşin içinden çıkacak.
Büyük bir adaletsizlik olduğunu düşünüyorum. Yani bir şeylerin yapılması lazım bence. Geç kal. Soğan patates alamıyoruz yani. O duruma geldik.
Ne olacak efendim?
Ben gençlere üzülüyorum. Benim zaten geçti yani bu saatte sonra. Patates ucuz olsa ne olur, pahalı olsa ne olur. Gelecek için çok kaygılıyım ben. Gençlerin yurt dışına kaçtığı bir ülkede yaşadığım için utanıyorum ben.
Sizin evladınız var mı?
Benim üç tane, dört tane evladım var. Biri yurt dışına gitti, üniversite bitti. Biri bu memlekette öğretmen oldu maalesef. Üzülüyorum yani. Evlenmiş olsaydı şimdi geçinemeyecekti benim kızım.
Bekar mı?
Bekar.
Nasıl evlendireceksiniz efendim?
Bekar. Yani evlense vay halimize. Nasıl evlenecek? Yani iki tane çocuk olduğunu düşünemiyorum. Öğretmen aylığı kiraya yetmeyecekti. Şimdi ayrı bir eve çıkamıyor benim kızım. Yani normal hiçbir şey yapamıyor. İki kere tatile gitse aylık bitiyor. Yani tatile gitse değil, dışarı çıksa. Üzülüyorum ben. Ben bu yaşta çalışmak zorundayım halen.
Kaç yaşındasınız efendim?
Ben elli dokuz doğumluyum. Halen emekli olmanın yollarını arıyorum. Emeklilikte de haksızlık olduğunu düşünüyorum ben. kırk yaşına gelene emekli ettiler. Ben altmış yaşında halen sürünüyorum. Buna bir şeyler yapmalarını bekliyorum ben. Gidip orada koltukta yayılıp yatmak kolay. Bir de halkın içine insinler. Siyasilerin hepsini eleştiriyorum ben. İnşallah sesimi duyarlar. otuz yaşında olan insanlara emekli ettiler. Ben altmış kaç yaşındayım, halen işe gitmek zorundayım. Hani bunu her nereye elini atsan elinde kalıyor maalesef. Emeklilikten tut da bilmem kira, işte artık ne düşünürsen. Okullar, hastaneler, Ben kalp hastasıyım. İlaç aldım. üç yüz seksen milyon lira şey farkı ödüyorum. Bu nasıl bir bedavalık, ben onu anlamıyorum. Üzülüyorum sadece. Çocuklarımın geleceği için üzülüyorum.
Çok teşekkür ederim efendim.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Kolay gelsin size.
İyi akşamlar, sağ olun.
Hoşça kalın.
Ben vatandaşın gündeminde ne varsa onları soruyorum. Zam mı var, ne var?
Vallahi yoks- yoksulluk var ve de adaletsizlik var.
Ne gibi bir adaletsizlik hissettiniz abi?
Yani hissediyoruz bir takım eksiklikler ama onları şimdi söyleyemeyeceğim. Yani eski bundan yirmi beş otuz sene önceki Türkiye değil, bugünkü Türkiye.
Sizce eski Türkiye mi daha iyiydi, şimdiki Türkiye mi daha iyi efendim?
Hı. Eski Türkiye'ye kurban olayım ya. Eski Türkiye daha iyiydi.
Efendim diyorlar, biz röportajı yapıyoruz. Bazı vatandaşlarımız diyorlar ki eskiden yağ kuyruğu vardı, tüp kuyruğu vardı diyorlar.
Evet.
Ne gibi bir rahatlık var diyorlar.
Para, para, para da vardı. Para da vardı.
Para olduğu için mi kuyruk vardı?
E, tabii alabiliyorduk. Hiç aç kalan olmuş mu o zaman? Herkes hayatından memnundu. Ve bir kısa süre sürdü. O kısa süreden sonra bolluk oldu yani.
altı sene.
Ben yetmiş iki yaşında adamım. Ben aşağı yukarı altmış sene öncesine kadar gayet güzel hatırlıyorum. Bugünkü kadar kötü bir devir yaşamadım ben.
Peki efendim, sizin döneminizde bir işçi ev alabiliyor muydu?
E ben aldım mesela. Ben evde aldım, arabasız kalmadım. Yani hayatımız iyiydi yavrum. Bak ben doğma büyüme Bakırköy çocuğuyum yani. Burada gayet güzel yaşıyordu insanlar. Şimdi yüzümüz gülmüyor hiçbirimizin ya. Mesela şimdi benim yedi bin beş yüz lira maaş alıyorum ben. Arabam olsa arabamı kullanamam. Evim olmasa evime gidemem. Yani anlatabiliyor muyum? Yani iyi bir durum yok. Yukarıdakilerin bizim gibi insanları düşünüp, bu memleketin daha doğrusu insanlarını düşünüp tedbirler alması lazım, çalışması lazım. Çalışmadan olmaz bunlar. Kendileri için geliyorlarsa oraya gelmesinler. Bak burada seksen beş milyon vatandaş var. Onlar için geliyorlarsa buyursunlar, gelsinler ama çalışsınlar. Değil mi? Yani öyle.
Çalışmaları lazım tabii ki efendim. Bakın biz üç işte çalışıyorum ben.
Evet, yani
üç tane iş yapıyorum. Ama nereye kadar çalışabilirim üç tane iş?
Allah Allah iyi günler göstersin yavrum. Yani ben ben bizim artık yani çok fazla hayattan beklediğimiz bir şey yok. Tabii ki rahat etmek isteriz, şudur budur ama ben sizin gibi gençlere üzülüyorum. Yazık günah değil mi ya? Pırlanta gibi çocuklarsınız.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Çok sağ olun.
Hadi görüşmek üzere.
Son olarak eklemek istediğiniz başka bir konu var mı?
Yok, Allah Türkiye'nin yardımcısı olsun.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İki senedir biz Cumhurbaşkanımızı çok, Cumhurbaşkanımızı çok seviyoruz.
Ben tutayım abla, sen konuş. Evet.
Şimdi bu atamalar ne olacak? Benim çocuğum iki senedir burada çalışıyor, orada çalışıyor, perişan olmuş. Allah rızası için ben bir anneyim. Ne rezillikle okudum, on yedi senedir babaları ölmüş. Bu çocukları atamasını istiyorum.
Kaç senedir atanamıyorlar efendim?
İki senedir bitirmiş, iki senedir atanamıyor.
Hangi bölümü bitirdiler?
Diş doktorudur.
Diş doktoru.
Evet. Biz atamasını isteyem yani. Diş doktorların atamasını isteyem. Rica edeyim Erdoğan'dan, Cumhurbaşkanımızdan. Tamam.
Teşekkür ederim ablacığım.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.